Vallahi bırak. Vallahi bırak. Geliyorum. Temizlenmeye.
Hiç korkma. Emin ellerdesin.
Diyorsun.
Ya bana güven ya.
Kanala giriş alayım mı ben artık yoksa?
Kanala girdik şu an. Kanal İstanbul. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kim abi?
Bugün profesyonel versus amatör ağda yapacağız. Sen mi başlarsın ben mi?
Aynı anda başlayalım.
Aynı anda.
Evet.
Aynı anda ne yapıyoruz o zaman, ben kendimi böyle şey yapayım.
Double.
Sen benimkini hissetmeyeceksin
Dur oğlum dur.
Böyle böyle mi
zaten.
Benimkini hissedeceksin.
yapacağım? Böyle mi yapacağım? Ama ayakkabıyı kestin mi?
Yalnız ben e, ağda yapacağım ama cosplay yapmama izin verir misin?
Ne yapacağım?
Cosplay.
Ay şimdi
Ağda benden sorulur.
Ağdaya yeni bir yön vereceğim.
editör.
Oğlum editör ne? Benim adım var lan.
İddiasına var mısın?
Geliyorum.
Ne iddiası?
Geliyor bak.
Bağırmayacağım.
Hiç bağırmayacağım mı?
Aa!
Uzat bakalım. İlk önce doku kontrolü yapacağız ki cilt hassas mı değil mi bunu kontrol etmemiz lazım.
Eyvah. Çekecek kılları.
Çek elini.
on iki saat çalışan birisiyim.
Çek elini.
Bak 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 bunu çekersen olmaz.
Çek elini.
on iki saat çalışan birisiyim.
Gülümse. Dur dur dur.
Ya! Yeter!
Elini çek.
Ayağını sürme.
Elini salak, geri düşeceksin.
Acıyor. Abi çok acıyor diyor. Ananı
Ağda
Ay çok ponçik
avradım.
profesyonel bir iş.
oldu ya.
Ya ben niye kabul ettim bunu ya?
Bakar mısınız? Sim var mı?
Aa! Yapma ama.
Sözleşmeyi kabul etti.
Sim var mı sim?
Birlikte.
Aa!
Dur dur dur.
Aa!
Bak bak.
Hayır hayır. Bir
Sürtme.
Vallahi yapma.
şey söyleyeceğim.
Yapma.
Bağlamanız lazım. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi acıyor. Çok acıyor.
Yapma. Dur. Bitti bitti bitti. Bitti.
Oh, oy.
Oley.
Şarkı söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle söyle.
Oley.
Şarkı söyle. Baş...
Neyse öyle
Oo, çekme. Abla vallahi çekme ya. Gözünü sevdiğim. Vallahi çekme ya.
Bak.
Tamam tamam.
Daha bu var amına koyayım ya.
İlk kattı bu.
Daha sen...
Açama buraya.
Tabii daha ilk
Bir
Abla sen de sen de
kat.
tane daha atılması lazım.
acımıyor mu ya? Bilerek kalın sürüyor.
Şu pürüzsüzlüğü bir kes ya, bak bak bak.
Bebeksi oldu ya.
Ne kadar güzel oldun ya.
Ne kadar seksiyim şu an.
Bak şimdi bana.
Çekme. Bir dur, sakinleş. Otur otur. Otur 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 otur.
Gel gel gel.
Otur otur otur.
Gel buraya.
La dur.
Otur otur otur
Lan ağda
Ağdayı
otur otur.
düşüyor, ağda düşüyor.
dökecek. Aa, birbirine yapıştırsa sıçarsın.
Ay! Özür dilerim dayı. Vallahi özür dilerim.
Bak işte.
Çok özür dilerim.
Koltuğun içine sıçtın ya.
Çok özür dilerim.
Ben sana diyorum ki dönme, dön böyle, dön böyle, böyle dön, böyle, böyle dön, böyle dön, böyle, oğlum
Ya dur onu alayım, dur onu alayım. Onu alayım. <laughs> Yapma.
Ağzıma soktunuz ayakkabıyı be.
öyle değil, böyle dön.
Neyse.
Terledim oğlum.
Uzat ayağını.
Sıradaki masraf.
Uzat.
Dur. Dur.
Bir şey söyleyeceğim ya.
<laughs> Oğlum dursana.
Bak burası da acı.
Oğlum dursana.
Vallahi acıyor bak. Allah çarpsın acıyor. Lütfen yapma. Yapma. Lütfen.
Oğlum bak, bakma bak tertemiz oldu. Bırak, terlersen gelmez. Derin nefes al. Sakinleştir.
Derin nefes al.
Bak bu videoyu biz yıllar önce çektik. Sen daha küçüktün bak.
Oh oh oh! Dayı ne yapıyorsun?
Aynısını çektik. Siyah kan falan demiştik.
Ali Osman'la mı? Yan.
Evet tut. Isır. Isır.
Hayır hayır.
<laughs> Oğlum ısır.
Alın bunu, bunu alın, bunu alın.
Yan tuş veriyorum.
Ben kendim, ver, ver.
Parmağımı ısırdı.
Bana mı yapıyorlar dayı?
Lan kızın elini kopardı. Hı hı.
Ya. Ya. Ağızdakini çıkarma.
Kıyamıyor kendisi.
Kopma. Kopma.
Bir anda çeksene, bir anda çek.
<laughs> Bir anda çeksin.
Ama çekebildiğin kadar çek. Yani.
Nefes al. Bu ne lan?
<laughs> Gelmedi.
Bunu hızlı çekersen gelmiyor. İşte bak böyle bok gibi oldu.
Sen çek bakalım.
Dur bir
Hadi.
Gel, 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 gel.
dakika.
Tamam tutuyorum.
Tamam dur.
Tamam.
Tamam sağ bir dakika ama bu şu bacağını da aç şöyle bir.
Elimi ısırma, elimi ısırma.
Hadi abla.
Sakın bana tekme atma. Bak. Yok bak.
Aa, kolum, kolum.
Ben bunu niye kabul ettim?
Bir şey söyleyeceğim ama bu zaten acıtmaz ki.
Sen de abla zevkli şey yapıyorsun da ya.
Ablacığım bu acıtmaz ama.
Abla yapma da bir dur ya.
Ablacığım.
Abla yapma.
Bir şey söyleyeceğim. Çok, çok terli. Aa bak gaza geldi.
<laughs>
Terliyorum. Terliyorum.
Tamam.
İzin verin gideyim.
Tamam soyun.
Yok, olmaz.
Soyun soyun.
Kaçarsam en adiyim. Lütfen.
Tamam ama gidersen konsept bir daha o kurul falan filan. Şimdi burayı yaptık ya, burayı tekrar yapacağız ama. Burayı ağrıtmayalım. Sen dön.
Evet arkanı dön.
Ters dön. Ters dön.
Buraya alsaydım bari dayı, bu ne?
Orayı bıraktım.
Ee, bu kahkül mü ne bu?
Yok, o kahkül bıraktım orada.
Aa!
Oh. Tamam.
Yapma ama gözünü seveyim.
Şurayı tamam temizle.
Ama ay şimdi...
Bak işte kadına neden şiddet veriyor? Bu videoyu bütün kadın hakları...
Tekme atıyor ya.
Im...
Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ne haber abla?
İyi
Nasılsın, iyisin değil mi? Değil mi? Bugün işin neydi?
Bayağı.
Bugün işin nasıldı? Hı? İyi miydi işin? İşin iyi miydi işin işin? Profesör abla. Daha bence yapma bu.
Anladın mı?
Buraya iple mi alacağım burada?
Tamam daha buraya yapmayalım.
Kameraya domalmasın mı?
Evet evet dön.
Hayır domalmıyorum.
Kanı nasıl alacağız?
Nasıl yapacağız o zaman? Böyle mi yapacağız? Tamam böyle yapalım.
Domalmıyorum yeter.
Olmaz öyle.
Dön tam dön.
Ha.
Ha öyle olmadı.
Tamam böyle iyi. Ya <laughs> lan hayır.
Böyle.
Oğlum gelsene geriye biraz.
Ama bak al işte gene.
Şunu şunu geriye doğru getir. Getir.
Aa bak.
Tamam.
Yapmayayım bence be bak.
Sen şunu şöyle uzat, uzat. Diğerini de uzat. Tamam bu kadar.
Bu kadar.
Evet. <laughs>
<laughs> Boğazım acıyor. Ben uyuyorum o zaman böyle.
Bak şimdi. Tamam dön.
Enişteler gibi yatıyor.
Ha tamam.
Çok iyi.
Şu an bayağı savunmasız ama.
Aa biz bunu çok yanlış yerde yapıyoruz ya.
Tamam.
Arkada yapacaktık biz onu.
Ağda odasına geçelim.
Geçelim abi.
Ağda odasında sırtını orada yapalım.
<laughs>
Hı? Sırt mı? Sırtına ne yapacaksın?
Sırtına yapmayalım mı?
Yapma ya, niye yapıyorsun? Bacak yeter, hadi adasına geçelim. Bir şey söyleyeyim.
Hadi <laughs> hadi gidelim hadi.
Ağda odasına mı?
Evet evet.
Vallahi gidelim.
Yandım amına koyayım, tövbe.
Dönme dönme. Dönme bak, sakın dönme.
Dönme, düz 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 düz.
Sakın dönme. Sakın kıpırdatma ayağını.
Yapmayın ama.
Döndürme ayağını.
Lan beni bırak. Oğlum beni bırak.
The Walking Dead var ya.
Ya beni bırak.
Zombi gibi
Lan oğlum bıraksana beni.
Lazım.
Abi ben tripodu buraya sabitlesem.
Ben böyle sikeyim ya.
Sıkıyor. Sabit.
Ya çok acıyor.
Neresi?
Bir şey söyleyeceğim. Çok acıyacak yere sürdü ya. Orası çok acır ya.
Sakın ayağını oynatma, tamam mı? Ah, bunu da koyayım ona.
Çok kolay ama.
Tamam, tamam. Sakın kıpırdatma. Bak ayağını.
Kolay mı sanıyorum?
Bu ne?
Furkan Furkan abi.
Aa, ne o?
Yere. Yemin ederim.
Yapma yapma.
Abla bu ne abi? Ne yapıyorsun abi? <laughs>
Sol yanım çok acıyor anne. Bediren Gökçe girer misin?
Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası.
Abi beni bağlayın o zaman buraya.
Bediren Gökçe.
Beni buraya bağlayın.
Daha süremiyor.
Var mı kelepçe evde? Kelepçe.
Var evde.
Tamam o zaman getir kelepçeyi bağlayın beni.
Tamam dur.
Abi evde niye ki?
Bak.
Oradan mı çekeceksin sen?
Bir şey söyleyeceğim.
Vay paşa.
Ben hiçbir şey çekmiyorum. Bak bak.
Bak, ha, katlama
Yeter de.
Pantolonuna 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 giriyor.
katlama.
Pantolonuna giriyor.
Ya yeter ya! Yeter! Bırakın beni artık ya!
Korkuyor mu? Hayır. Bir dakika.
Vallahi bırak! Vallahi bırak! Vallahi bırak! Yok acım. Yapma be ya. Ya yok abi ya vallahi abla vallahi yeter ya yeter.
Ben alsaydım bari pembe gelecekti.
Ha pembe gelsin bari.
İkiniz bir yandan yapın yeter ama.
Tamam o zaman.
Nefes alayım abi.
Ama bu kurudukça daha çok terliyor.
Sıçtım altıma.
Sen lan hala bunu fışkırtıyor ya.
Sen niye böyle bir şey kabul ettin?
Bir de diyor ki bağırmayacağım abi, iddiaya gidiyor.
Nasıl yatacak?
Bana acıyın.
Tamam acıyorum
Bana acıyın.
Emin ol ben acıyorum bu arada.
da o...
Acıyorsun da bu acımıyor işte, ondan bahsediyorum.
Ben de acıyorum.
Sen acımıyorsun, bırak da kadın işini bitir sonra şey yap.
Tamam okey, o, tamam o çeksin.
Yemin et.
Emin.
<laughs> Yemin şüpheli. <laughs> Vay! Ama yapmayın da.
Vallahi kırıldı.
Vallahi yapmayın.
Bak incitiyorsun ama.
Ablacım bak normal değil bu. Benim de canım acıyor. Ben
Kendini daha güvende
Bak bana güven.
sana
Bana güveniyor
hissediyorum.
güvenmek istemiyorum.
musun? Bana güveniyor musun?
Hayır.
Tamam gel be. Gel bir diz çök. Böyle daha güvendesin.
Bundan bacaklarını saklıyor.
Evet. Tamam devam et.
Böyle olmadı.
Yok hayır. Yukarı kal yukarı kaldır bacak.
Tamam bırak.
Tamam biraz daha gel. O da zorlaşır. Onun işi de zorlaşır.
O zaman bırak o yapsın, sen yapma.
Tamam o yapsın okey.
Yemin et.
Yemin. Bana güvenmiyorsun.
Tamam şöyle çevir.
Abla ne yapıyorsun?
Ya sen niye bana güvenmiyorsun ya?
Şöyle çevir bacağını.
Ne yapıyorsun abla?
Ablacığım ne yapayım yani?
Tamam sen gel.
Ne yapıyorsun?
Tamam bu acımıyor, bunda sıkıntı yok.
Al bak kurudu işte, gelmiyor.
Bu acımıyor, acımıyor.
Bak kurudu.
Kurudu gelmiyor. Ah.
Heh.
Geliyor şu an.
Sıçtın şimdi.
Aa acıyor ya bu. Ablacığım bak.
Ya bir dur.
Siyah al sen yaptın mı hiç?
Tamam.
Yaptın mı?
Ya kardeşim bana ne? O senin sorunun ya. Yaptırmasaydın bana ne?
Tamam.
Kanka açı var ya çok güzel şu an.
Oo belim ağrıyor.
Ama
Abi şey
Vallahi bayılacağım.
alamıyorum.
kayropraktik yapsana.
Allah.
Ne?
Furkan abi.
Vallahi bayılacağım.
Bak bak. Bana bırak, bana bırak.
Arada kaldı ya.
Söyle abi. Ne?
Ayşenur çeksin, ben çekmeyeyim.
Neyi?
O ağdayı.
Ben bununla eve giderim, sıkıntı yok. Beni bozmaz.
Oğlum çekmemiz lazım onu.
Burak çeksin.
Burak çeksin.
Neyi?
Ağdayı.
Hangisi?
Sen nereye gidiyorsun kral?
Nereye gidiyorsun?
A'da yok ya.
Bir de şey falan yapıyor ya.
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
Neyi falan diyor ya, haberi yokmuş gibi.
Hadi gel uzatma, sıra bende.
Tamam. Ama şurayı çekme.
Nereye çekeyim?
Burayı ben buraya eve gideyim.
Tamam. Tamam. <laughs> Ben şey yap, şey yapalım. Ee, tamam.
<laughs> Şey var ya.
Filmin kurgusunu.
Ölüler
Ne oluyor ya?
Tamam, otur. Anladın mı? Elini
Nasıl göstereceğim ya?
Evet.
Ne yapıyorsun dayı, gözünü seveyim ya. Ne yapıyorsun dayı ya?
Adamın derisini
Bak.
Lan abi fake mi veriyorsun oraya?
Candan ben.
<laughs> Peki.
Tamam çekme.
Furkan abi.
Ben bir şey yapmıyorum.
Peki.
Arkadaşlar bugünkü ağda videosunun sonuna geldik.
Bitti. Evet ben de bir kalkayım artık.
Şimdi şimdi orada sağlıklı bir ağda yapıldı. Burada sağlıksız bir ağda yapıldı. Doğru mu?
Evet, rezalet.
Sağlıklı ağda yapıldığı için o kıl kökü ne oluyor? Beslenmiş oluyor. Ama sağlıksız haraküre ağda yaptığımız için o kıl Allah'ım bir daha çıkmak istemiyorum lütfen diye ne yapıyor? İsyan ediyor. Bak mesela dövme yaptım. Bunun günahı benim boynuma. Dövmeciyi yapanın günahı var mı?
Ya abi şu din mevzudan çıkın da çocuğun bacaklara bir gelin artık ya.
<laughs> Yok. Ya hayır. Bunun günahı benim boynuma mı?
Doğru.
Doğru. Dövmecinin bir suçu var mı? Adam para. Kardeşim ben de neyim? Vekilim. Anladın mı?
Elçi.
İstedin elçiyim ben. Elçiye zeval olur mu? Bu yüzden ben de şey yaptım.
Yani salaklık sende değil.
<laughs> Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Ben Ayşen abla şaşıyorum. Dayımın yaptığı siyah da hiç beğenmedim. Bana dokunma artık.
Kardeşim. Kardeşim.
Ayşenur abla.
Ben kazandım. Evet.
Tutalım da öyle.
Yok sen bana dokunma.
Bana dokunma öyle mi? Ne demişler? Kargayı besle, oysun gözünü. Unutma bunu bak. Kargayı besle, oysun gözünü. Budur kardeşim.
Bana durduk yere iş çıkardı.
Peki devam var mı bunun?
Bak açtı oraya eliyle açtı böyle.
Evet, evet.
Böyle açtı.
Az önce de bana dokunma diye şarkı girdim ya.
Bana iş çıkardı.
Oraya hemen şey gireceksin. Kimdi o? Aleyna bana dokunma. Hemen bu orada
Bak şimdi bu sefer videoyu nasıl bitiriyorum.
Tamam hadi kapat.
Başlayayım mı? Canım çok acıyacak. Ağzıma sıçacaklar. Ağdayı ilk defa yaptırıyorum. Ve Furkan Şişman. Benim belamı s- değil mi? Abi yeter, ne yapayım?
Annen arıyor ha, niye?
Annem arıyor.
Evet.
Tüylerim diken diken. Yok mu? Beni götür.